Edin Dzeko, Fenerbahçe'yi silmiş bile, Edin Dzeko, Fenerbahçe'yi silmiş bile. Szymanski yıldızlaştı, Fenerbahçe kazandı, S Z Y M A N S K I Y I L D I Z L A Ş T I, Fenerbahçe kazandı. Rashford transfer kararını verdi, Rashford transfer kararını verdi. İstenmeyen adama zam yapılır mı? İstenmeyen adama zam yapılır mı? Trossard işini Batshuayi bozdu, Trossard işini Batshuayi bozdu. Tadic Fenerbahçe'ye geri dönüyor. Zaman dar, daha iyisi yok. F E N E R B A H Ç E N I N transfer bombası D U S A N T A D I C. Ferdi Kadıoğlu planı Fenerbahçe'nin işine yaradı. M I L A N Ferdi Kadıoğlu için A R C H I E B R O W N I bıraktı. Fenerbahçe'ye üçü bir arada, Skriniar ve Asensio'nun yanına eklenecek. Pakete K O L O M U A N I Y I de Sarın, Napoli ile Fenerbahçe anlaştı. Banka teminatıyla transfer resmen gerçekleşti. N A P O L I D E N F E N E R B A H Ç E Y E banka teminatı, Fenerbahçe Arapları solladı. Asensio'ya çılgın teklif. A S E N S I O F E N E R B A H Ç E Y E mahkum, Fenerbahçe'de bir dünya yıldızı doğacak. Duran'ın tüm sırlarını paylaştı. Fenerbahçe, Skriniar transferini böyle çözdü. S K R I N I A R A kırk dört milyon euro, Fenerbahçe'nin en çok Talisca'dan yana yüzü güldü. T A L I S C A için sıraya girdiler, Skriniar'dan transfer açıklaması. S K R I N I A R D A N transfer açıklaması, İrfan Can Kahveci neden Beşiktaş'a satılmayacak? İrfan Can Kahveci neden B E Ş I K T A Ş A S A T I L M A Y A C A K?